Migros TV'ye hoş geldiniz. Mutfağınıza renk katacak tarifler ve bol kahkahalı programımız Önüne Bak Tarifini Yap başlıyor. Efendim bugün yine çok çok sevdiğim arkadaşlarım benim konuğum olacaklar. Güzel bir yemek yapacaklar. Bizim söylediğimiz yemeği yapacaklar ve tabii bu yemeğin tarifini de size vereceğiz efendim. Hemen konuklarımı çağırmak istiyorum. O bir böyle tiyatro aşığı, dünyalar güzeli, zarif, duygusal sevgili Yasemin Öztürk geliyor. <laughs> Hoş geldin.
Geldim. Hoş buldum.
Olur mu şeyden <laughs> pandemi derken hemen diğer rakibini çağırayım bakalım.
<laughs> Evet. Lütfen. <laughs>
Sahnelerin prensesi, Türk sanat müziğinin çok değerli bir sesi, benim çok sevdiğim, çok en naif, en güzel arkadaşım Aslı Hünel geliyor. <laughs> Şimdi efendim, merhaba, hoş geldin.
Merhaba, merhaba canım benim. Hoş bulduk, nasılsın?
Sağ ol. Şimdi ben
Ay. Güzel sözlerine teşekkür ederim canımın içi.
rica ederim.
Sağ ol.
Aynen.
Aslı'nın yemek yaptığını biliyorum. Ama kısmet olmadı.
Hı.
Dolayısıyla yemeklerinden yedim.
Hı hı.
Çünkü anne tarafı Siirtli ve çok güzel yemek yaparlar biliyorsun.
Evet.
Hı hı.
Bir de kaburga dolması da yaparlar değil mi?
Ay ben ne olsa yaparım diye. <laughs>
O da
Ay.
Ben yemeği de sev.
yapıyormuş.
Ama baksana yemeği sevmeyenler, yemeği sevenler.
Ama ben de severim yemek yapmayı.
Bugün çok güzel bir yemek yapacağız. Mersin'de yapılan, ben de çok severim onu.
Hmm.
Mersin.
Mersin'in meşhurdur?
Hem Mersin'i severiz.
Mersin'de tantuni olur.
Tantuni. Ve sizler tantuni yapacaksınız.
Çok.
Eyvah
Şöyle
Ne güzel.
eyvah.
takacak şey...
Yalnız eyvah dedi.
<laughs>
Yasemin yaptın daha önce sen tantuni.
Hiç yapmadım.
Ama basit bir şey.
Hadi ya.
Ama tahmin edebiliyorum yani böyle bir.
Çok basit. Ben bir ara her hafta sonu yapıyordum biliyor musun?
Ya.
Gerçekten mi?
Evet. Çok severler bizimkiler.
Ama oldu mu şimdi?
Ya bilmiyorum artık.
Ya o. <laughs> Artık acemi şansı diyeceğiz.
Evli barklı ya, ne yapsın?
Vallahi.
<laughs>
Kocasına yapıyor. <laughs> Evli barklı.
Tabii tabii hafta sonu spesiyallerinden biri budur. Bir tanesi böyle Antep dürümü vardır. Mesela şey yerine kıyma kavurursun.
Allah aşkına.
Eyvah eyvah.
Soğandır, kuru soğandır, sumaktır. Şu lavaş var ya, şu lavaş.
Ey. <laughs> Bilmiyorum.
Söyle.
Şu lavaşın içine neyi koysan güzel oluyor ya.
Değil mi?
Öyle mi?
Vallahi şu soğan domatesi koy bitmiştir.
Tamam. Evet doğru.
Eminim çok güzel olacak.
Değil mi?
Tamam.
Ne güzel Türk yemekleri yapıyoruz ve tabii ki
<laughs>
Bence de.
Migros ürünleri, her şeyi Migros'ta bulabilirsiniz efendim.
Bence de.
Şimdi malzemeleriniz önünüzde ve aşağıda tencereniz, tavanız.
Tamam. Tencereler.
Ondan sonra şimdi malzemeleri, siz tezgahlarınızı dönün böyle. Size malzemeleri de seyircilerimize.
Evet.
Yasemin.
Bol şans.
Bol şans canım benim
Ama bana daha çok
Vay,
artık.
şans galiba, değil
vay.
Artık yok, ikimiz de canım benim.
mi? Yardım etmez.
Yani acemi şansı olabilir bak.
Evet olabilir.
Et güzelse olay tamamdır.
Olabilir bak söyleyeyim.
Et güzel.
Olabilir.
Evet, burada et çok önemli değil mi?
Burada et çok önemli kesinlikle.
O zaman başlayalım.
300 gram bonfilemiz var. Bonfiletinden yapılıyor. 1 adet kuru soğan, 2 adet domates, 2 yemek kaşığı zeytinyağı, 1 tutam tuz, çeyrek demet maydanoz, servis içinde lavaş ekmek, yarım
Tamam.
Ha.
limon, bir de biber turşusu.
Oo.
Allah!
Allah Allah.
Yani benim bildiğim bu tantuninin en önemli özelliği bu yapıldıktan sonra limon sıkıp maydanozla yemek.
He he.
Aynen.
Ay.
İçine koyacaksın böyle,
Aynen. Aynen.
Ama limon sıkacaksın.
böyle akacak ama akacak, şöyle kıvıracak.
Evet, limonla. Bir de şöyle V şeklinde kıvırıyorlar.
Şöyle yağları. Evet, malzemelerimiz bunlar.
Biz başlayalım o zaman.
Tarif yapmak için bu adımları izlemenizi istiyorum.
Hadi.
Unutmayın, 30 dakikanız var.
30 dakika.
30 dakika.
30 dakika çok çok bile.
Et pişer mi 30 dakikada
Yani
Et
Aslanımcığım?
eti çok minik minik doğrayacaksınız.
pişerse sıkıntı yok.
Tamam.
Pişer pişer o et.
Minik minik.
Tamam.
Antrikot.
Evet.
Ya Migros'un eti pişmez mi?
Pişmez mi Migros?
Evet, bak.
Migros'tan alınan et 5 dakikada pişer.
Evet, bonfileyi küçük küpler halinde doğruyorsunuz zaten.
Lütfen, tamam. Tamam.
Isıttığınız tavaya yağ ve etleri tabii karıştırarak seyircilerimize çünkü vermek zorundayız.
E sen tarif de veriyorsun. He.
Karıştırarak soteliyoruz.
Aşk olsun.
Kırmızı toz biberi ekliyoruz. Karıştırın ve ocaktan alın. Lavaşla etin yağını alın.
He.
Soğan ve domatesi piyazlık doğruyorsunuz, maydanozları kıyıyorsunuz. Maydanoz ve soğanı hafif yoğurup lavaşın içine ekleyin. O soğanın biraz acısını da alır o belki.
Hmm.
Doğranmış domatesleri de ekleyin. Hazırladığınız etli karışımı da lavaşın arasına alıp dürerek servis edin.
Oldu, tamam.
Evet sevgili arkadaşlarım, yarışmacılarım, güzel yarışmacılarım da güzel bir de bu arada. Ve şimdi önlüklerini takıyorlar ve yarışmamıza başlıyoruz efendim.
Hadi başlayalım.
Başlıyor muyuz?
Başlıyoruz, başlıyoruz. Hadi etlerinizden başlayın. Küçük küçük doğrayın güzel bıçaklarınızla. Ha.
İçine girecek soğanın acısını istemiyorum çünkü bu beni ağlatır. Ben bu soğanı ne zaman doğrasam ağlarım. O nedenle ne yapıyoruz? Soğanı böyle suya koyuyoruz hayatım.
Aa.
Dur bakayım.
Ben ete öyle bir odaklandım ki şu an.
Sonra şey dersin, sen ağlama dayanamam. Ağlama göz bebeğim sana kıyamam.
Ha.
Ha. Oluyor mu Fatih'cim canım?
Vallahi bilmiyorum ama.
İnsan şu etleri de bir doğrardı yani. <laughs> Fatih gelmeden şuraya misafir ediyorsun.
Şefim duydun mu? Etleri niye doğramadı?
Neyse ama bıçaklar
<laughs>
O zaman yapacak pek bir şey kalmaz bize sanırım.
keskinmiş.
Tabii bak gördün mü Yasemin'cim, doğru. Yani her şeyi verdik önümüze.
Yani değil mi? Ne yapacaktık o zaman?
Daha ne istiyorsunuz?
Bravo Yasemin,
Migros
<laughs>
bravo.
her şeyi serdi önümüze. Her şeyi verdi.
Lütfen. Et de güzelmiş yalnız. Migros'un eti.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Bir gerçek var ki ben Migros'a girdiğim zaman her şeyi bulabiliyorum. Yani bütün evin etten ekmeğe kadar.
Tabii kesinlikle yani. Evet.
En tazesini bir de en sıcağını fırından çıkmış haline kadar. Bir de o çok severim simitler oluyor.
Çok doğru.
Bütün ihtiyacımızı hemen orada karşılıyoruz.
Çok doğru. Hele bu şey son zamanlarda bu hemen.
Migros'tan ne istesek hemen şut kapıda.
Migros hemen. Migros hemen. Hemen.
Gerçekten
Migros hemen.
Evet.
gerçekten şu an Migros TV'de diye demiyoruz. Sahiden Migros seni seviyoruz.
Benim çocukluğumuzda falan böyle marketler falan yurt dışında falan görürdük yani.
Değil mi?
Migros böyle büyük marketleri ben Türkiye'de ilk gördüğümüzde inanamamıştım. Neyimiz eksik demiştim yani. Daha da büyüdü, daha da büyüdü.
Ya daha da büyüdü.
Aslı etleri kestin mi acaba?
Nasıl
Ben hala et
Kesti, çoktan kesti ve koydu
yani?
kesiyorum.
diye o yüzden söylüyorum.
Gerçekten mi? Ne çabuk kesti.
Vallahi billahi. Bilmiyorum.
Etleri kestim, ocağa koydum ben Yasemin.
Şaka yapıyorsun.
Vallahi.
Bak ya bak.
Aa, benim daha kaç tane etim var?
Bak cozuldadı bile.
Aa, ayol geç kaldım.
Tabii. Hmm.
<laughs>
Dürüyemin güğümleri kalaylı, ah kalaylı. Öyle mi? Fistan giymiş etekleri alaylı, alaylı aman aman. O ilgi üstünde.
Peki en sevdiğin şarkı hangisidir Aslı?
Vallahi benim en sevdiğim şarkı...
Son zamanlarda en sevdiğin şarkı değil mi? Son zamanlarda böyle hiç...
Aa şey var, Sezen Aksu. Ben de yoluma giderim. Çok seviyorum.
Ha.
Çok. Bir de senin şarkın var ya o.
Öyle mi?
Haydi li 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 ya.
<laughs> O zaten herkesin şarkısı oldu yani.
Haydi li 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 ya.
Herkesin şarkısı. Bak ki Yasemin'ciğim.
Efendim, ay etlerde kaldım ben.
Kız, öyle ayırma küçük doğru işte öyle.
Böyle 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 yapıyorum.
Doğru. Ha, doğru bırak öyle bırak. Peki sen ne yapıyorsun son zamanlarda?
Hay Allah.
Tabii tiyatro var senin.
Ay ben evet, bizim 6 sezondur Paşan Yılmazer'le Aşk Bu Mu diye 2 kişilik oyunumuz var. Tiyatro devam ediyor. Şimdi yeni Urfa'da bir televizyon filmi çektik. Komedi.
Canım iyotlu tuz Migros'un. Tuzdayız şu an.
Ve yemeğimizi hazırladıktan sonra mutfakta tüm yüzeylerde maksimum hijyen için Domestos. Sıklıkla temas edilen yüzeylerde 80 derece alkol içeren formülü ile hijyen sağlar. Sprey gücüyle her noktayı derinlemesine temizler, iz bırakmaz. Domestos evde, ofiste, her yerde, her zaman yanınızda. Domestos durdurulamaz.
Domatesten sonra da maydanozu atacağım. Biraz geç kalmış olabilirim ama ne yapalım artık. Her şey şu an bence iyi gidiyorum ben. Bilmiyorum. Kaç dakika oldu onu da bilmiyorum.
Aferin.
Canım, benim bir tanesi hazır baby.
Hay Allah ya. Aa, hazır mı?
Evet, şimdi...
İkinci tabak daha hazırlayayım. Hadi burası kalabalık.
Evet sen şey yap, sen daha hazırla.
Ay eyvah benim.
Tabii ekmekten çıkar, ekmekten çıkar.
Tamam.
Yapayım bari kardeşlerim yesin.
Ekmekten çıkar. Evet sevgili seyirciler, izleyicilerimiz, canım izleyicilerimiz, Migros TV izleyicilerimiz. Süremiz bitti. Yemekler yapıldı. Şimdi değerlendirmesi yapacağız. Bakalım. Kim erken bitirdi, kim bitirmedi, kim nasıl yaptı, doğru mu yaptı? Birazdan göreceğiz. O zaman görüşmek üzere. Evet sevgili seyirciler, sevgili Migros TV izleyicilerimiz. Yemeklerimiz yapıldı. Şimdi yemeklerin tadına bakacağız.
Evet.
Şimdi Yasemin'cim sen Aslanım'sın.
Tabii.
Aslanım siz de Yasemin Hanım'ın tabağına bakacaksınız.
E peki puanı kim veriyor? Nasıl oluyor?
Puanı ben vereceğim. Birbirinize puan verin.
O zaman yer mi?
Benimki soslu oldu.
Tamam şöyle. Olsun. Et sote, lavaşa et sote gibi mi diyorsun? Soslu.
Evet, evet soslu oldu.
Bak böyle elle yenir. Ama ben tadayım.
Evet, buradan.
Emek vermişsin bir kere.
Lütfen, lütfen. Çok.
Emeğinden ötürü. Güzel. Gayet güzel olmuş ya.
Gerçekten.
Evet. Bir kere eti güzel.
Bu da çok güzel olmuş.
Pişmiş. Güzel olmuş. Biz beğendik.
Hı beğendik.
Güzel o zaman. Aa, bir dakika ben de bakmak istiyorum şuna.
Eline sağlık.
Bir lokma daha ısırabilirim.
Limon sık ama.
Tamam, tamam, limon sıkacağım. Bu arada öğretiyor yani.
Hmm.
Bu arada öğretiyor.
Her şeyini usulünce ye.
Limonlu her şeyi severim ben.
Ben de.
Aşk ondan.
Hı?
Gel.
Ha.
Değişik olmuş bu da.
Ama et. Hı.
Vallahi güzel bu da tabii soslar.
Evet.
Nasıl?
Yani içine domates girmiş, biber girmiş, ekşisi var, lavaşı
Fena değil. <laughs>
Var var var.
var.
Var var, hakikaten öyle yani.
Evet, değil mi?
Yani neden olmasın?
Yani.
O zaman ben vereyim 5-5 bitti.
<laughs> Bence Aslı Hanım daha böyle bir hani
<laughs>
Ya usulü neyse ona göre vermen
ben bir tık yanlış
Şey yapın.
lazım. Yok.
yaptım çünkü.
Evet hani normal çünkü seyircilerimiz doğrusunu bilmek zorundalar.
Domatesi seyircilerimiz evet. Evet. Aynen söyleyelim.
Bu tarz yapılıyor. Zaten Yasemin de bunu itiraf ediyor. Yani
Ay canım ya.
Aynen.
domatesini kattım falan diyor. Domates çiğden konması gerekiyor.
Tabii domates, soğan da çiğden konur.
Evet. Öyle mi?
Sumaklı soğan da çiğden konur.
Ha, o zaman direkt et yapıyoruz biz.
Direkt
Evet, direkt et.
Eti.
eti
Ha.
Eti o toz
baharatla.
Ha.
baharat var ya, toz biber
Evet.
Evet.
acısız, onunla kavuruyorsun.
Öyle mi?
Peki bu niye acı?
Evet.
İçine biber turşusu doğramış.
İçine biber de koydum.
İçine biber turşusunu içine doğramış.
Doğramadım. Böyle bütün bütün koydum.
Ha bir de bütün
Biber ama güzel.
Siz bunların hiçbirini yapmayın sevgili
Bu acılı ekşili.
<laughs> Yapma sen çok tatlısın
seyircilerim.
<laughs> Acılı ekşili.
ya.
Ya.
Ben arzu
Ama doğrusunu söylüyor.
Ama hayatımda ilk defa yapıyorum.
eden evet.
O yüzden bundan sonra
Ya bundan sonra doğrusunu yaparsın şimdi.
Ellerine sağlık.
yaparım ama
Böyle
Yaparsın.
öğrendim.
yaparsın, beni davet edersin, tamam mı?
Öğrendim. Aynen. Lütfen. Tabii ki.
Ve Migros'a gidiyorsunuz.
Tamam.
Bak bütün malzemeler zaten orada var.
Aynen.
Hakikaten et falan da yumuşak pişmiş zannettim ama etler de pişmiş.
Aa, tabii.
Vallahi pişmiş, çok güzel.
Antrikot çünkü süt danası.
Vallahi çok güzeldi. Et çok güzeldi.
Süt danası tantuni de çok önemlidir.
Yani antrikot süt danasından olurmuş. Bak.
Evet, kesinlikle
Bak gördün mü?
Evet, duyu öğreniyorum şu an.
tantuni süt danasından olur.
Efendim bir Migros TV'deki programımızın da sonuna geldik. Sevgili Aslı'cığıma çok teşekkür ederim geldiğin için.
Canım, ben de sana teşekkür ederim.
Ben de benim için de çünkü arkadaşlarım, sevdiğim insanlarla burada olmak çok mutlu ediyor beni.
Evet.
Sevgili Yasemin'cim canımın içi.
Ay.
Canım, çok teşekkürler.
İlk inşallah bu şeyler biter, sahnelerimiz açar.
Biter sahnelere geri döneriz.
Şimdi efendim birbirinden faydalı bilgiler, birbirinden lezzetli tarifler ve eğlenceli programlarımızı Migros TV'den YouTube kanalından takip etmeyi unutmuyorsunuz. Size sevgilerimizi sunuyoruz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.